Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabındayız ve grup savaşlarını şu an bitirdik. Orklar endeksi kalmıştı ve şu an hesaba girdim bugün de ve Orklar endeksini takipçi hesabında bitirdim bu kahramanlar ile. Orklar endeksini bitirmem kolay oldu çünkü bir öncekinde birçok 50 seviye kahraman vardı ve hesabın sahibine söyledim. Bu kısa sürede 50 seviye kahramanlarına 60'a at dedim ve artık Orklar endeksini bitirdim. Bu videomda sizlere arkadaşlar bu hesapta nasıl grup savaşlarını geçtiğimi, 50 seviye kahramanları da kullanarak bu grup savaşlarını nasıl geçtiğimi tek tek sizlere anlatacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar artık oyuna Gölge Soyu endeksi de eklenecek ve Gölge Soyu endeksi eklendiğinde Lydia'yı almamız biraz daha uzayacaktı ve biz Gölge Soyu endeksi eklenmeden kendi hesabımda almıştım zaten, bir tane de takipçi hesabında. Şimdi sizlerle birlikte Lydia'yı alıyoruz. Umarım almayan arkadaşlar da en kısa sürede alırlar. Gerçekten Leydia çok şahane bir kahraman. Yani o kadar güzel ki hesabıma girdikten sonra hesabım resmen bir seviye atladı arkadaşlar. Öyle güzel kahraman. Şimdi arkadaşlar yani bu hesaba ilk girdiğimde yani arkadaşımız kaç yıldız toplamıştı tam hatırlamıyorum. Videoyu izledikten sonra yorumlarda da yazarsa sevinirim. 700 küsürdü yani yıldız sayısı ve birkaç, hatta birçok endeksin son bölümleri geçilememişti. Ve hesaba yaklaşık olarak 3 hafta önce falan girmeye başladım ve her endeks açıldığında hesaba girip o geçilemeyen son bölümleri geçtim. Bir tek orklarda sıkıntı yaşamıştık. Çünkü orklar zor bir kısım ve elinde de çok güzel kahramanlar yoktu. Aslında canlandırmacı bir kahraman vardı, artımız vardı da biraz eksikler vardı. Kahramanlar çok düşüktü arkadaşlar. Onları tamamladı ve güzel kalıntı kuşandık ve şimdi artık grup savaşlarının tamamını bitirdik. Birazdan endeksleri tek tek inceleyeceğiz. Hangi kahramanlar ile geçtiğimi göstermeye çalışacağım sizlere. Ve geçtiğim kahramanlarda 50 seviyeli kahramanlar vardı. Onlara nasıl kalıntılar kuşandığımı tekrar anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şöyle girelim. Daha doğrusu çıkalım. Bu arada biz Lydia'yı aldık mı? Lydia'yı almadık sanırım. Bir girelim şu Lydia'yı bir alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Lydia'mızı alalım ve oyun bir hata veriyor. Ne için alamıyoruz? Topla diyoruz da biraz önce aldık sanki, puanı da verdi, turnuva puanı. Ama burada hala topla işareti görüyor. Acaba oyun buğda mı kaldı arkadaşlar? Şöyle çekelim, ekrana alalım. Bakalım almış mıyız Lydia'yı? Evet bakalım. Çok güzel. Almışız arkadaşlar. Yani uzun bir sürenin ardına yani artık vermiş olduğumuz emeğin karşılığını aldık bu hesapta. Çok güzel oldu. Lydia'yı çok seri bir şekilde kassın derim. Hesabına baktığım zaman Venüs var ancak Venüs'ten arenada çok daha iyi, hatta birçok yerde çok daha iyi Leydia. Bildiğiniz gibi zayıflatma, defans azaltma ve birçok özelliği var. Çok şahane bir kahraman.
Arkadaşlar şimdi şöyle gerçi mahzende de birazcık kullanmış olduğumuz kahramanlar var da şimdi nasıl göstereceğiz sizlere. Evet, mahzende de yani bu kahramanların birçoğunu kullandık da endeksler üzerinden gösterelim. Arkadaşlar yapmanız çok basit. Yani yapmanız gereken çok basit. Grup savaşlarında sıkıntı çekiyorsanız eğer yani o grubun içerisindeki kahramanlar düşük seviyede veya kötü bir kahraman ise onlara sağlam kalıntılarınızı kuşanın. Biz bu hesapta, daha doğrusu ben bu hesaba girdiğimde birçok endekste düşük seviyeli kahramanlar ile geçtim ve bunda belirlediğim bazı kalıntıları devamlı olarak o kahramanlar üzerinde değiştirerek yaptım. Bu biraz bize gümüş maliyeti yaptı ancak sorun yok, gümüş her şekilde kasılır. Ama bu grup savaşlarını bir an önce bitirip Leydia almak çok daha önemliydi. Örnek vermem gerekirse biz Barbarlar endeksinde çok güzel kahramanlar vardı. Burada sıkıntısı yoktu, pardon. Nerede vardı sıkıntısı? Orklarda vardı, onu hallettik biraz önce gördünüz. İblis Doğumu endeksinde vardı, onu da hallettik. Orada da kasılmış güzel kahramanlar vardı. İblis Doğumu'nda da çok fazla zorlanmadık. Zorlanmış olduğumuz bölümler. Evet, zorlanmış olduğumuz bölümlere girelim. Şövalye hayaletlerinde güzel kahramanlar vardı. Geçmemiz kolay oldu. Bu kahramanlar kasılıydı hesapta ve rektör vardı elinde. Rektörü de güzel bir şekilde kuşandım. Yani endeks içerisinde bir canlandırma yapan kahraman var ise işiniz çok rahat arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken bir husus var. Yani son boss çok sert vurabiliyor ve takımınız aniden yatabiliyor. Onun için canlandırma yapan kahramanınızı çok sağlam kuşanmanız gerekiyor. Yani elinizdeki en iyi kalıntıları gerekirse endeksin içerisinde canlandırma yapan bir kahraman var ise ona kuşanın. Ve bu tarz endeksler içerisinde çok fazla rakibe sıkıntılar yaratacak kusurlu gibi kahramanlar vardı. Ve bu tarz kahramanlar rakibe sersemletme, korku verdiğinde o turlarda valkürlü bölümlerde geçmenizde çok ciddi anlamda katkılarını görürsünüz. Yani bu tarz bir sersemletmeci, kışkırtmacı bir kahraman yoksa kışkırtma, sersemletme veren kalıntılar tercih edebilirsiniz. O şekilde de kendi hesabımda Barbarlar Endeksini geçmiştim ben. Çünkü Barbarlar Endeksinde benim yani bu kadar güzel bile kahramanlarım yoktu arkadaşlar. Zargalayla, işte Kahin ile ve Kum Kırbaçlı ile falan geçtik. Yani pardon, Orklar Endeksinde. Ben kendi hesabımda hiç efsanevi kahramanı yoktu orklardan. Bu da yoktu yani. Bildiğiniz gibi bu kahraman da endeksindeki canlandırma yapan bir kahraman benim hesabımda yoktu. Benim hesabımda Delik Deşik vardı, Zargala vardı ve Kum Kırbaçlı vardı, Kahin vardı ve bunlarla geçtim ben. Hiçbir şekilde canlandırma yapan kahraman olmadan geçtim. Vrax 50 seviye dedi, yani Vrax ile geçtik arkadaşlar. Ufaktan iyileştirmeler ile geçmiştim ben kendi hesabımda. Tabii ki bunu yapmak için de 50 seviyeydi bu kahramanda yani. Bunu yaparken de arkadaşlar Hatta şeyde delik deşik de 50 seviyedeydi kendi hesabımda. 3 tane kahraman 60'a atmıştım. Bunu yaparken de bu 50 seviye kahramanlara özellikle çok sağlam kalıntılar kuşandım ölmemesi için. Ama bu hesapta biraz daha şanslıydık çünkü bir tane canlandırmacıyla birlikte Robar gibi bir efsanevi kahraman da vardı. Biraz önce geçtik zaten ama buna rağmen de yine güzel kalıntılar kuşanmamız gerekiyordu. Arkadaşlar belirlemiş olduğunuz bazı kalıntıları, özellikle bu tur aldıkça %3'lük bir iyileştirme yapan can kalıntıları var bildiğiniz gibi. O kalıntılar bu tarz iyileştirmecilerde çok işe yarıyor ve hız oranını yüksek tutmaya çalışın o kalıntılar ile. Ve bu endekste bir iyileştirmeci de yoktu arkadaşlar arkadaşımızın hesabında. Vrask'ı da zaten kendisi yemlemiş, yani keşke dedim yemlemeseydin. Yemlediği için de o can HP iyileştirme setleriyle geçtik bu bölümü biraz önce. Deri Gezenler Endeksine de şöyle hızlı bir şekilde göz atalım. Deri Gezenler Endeksini biz mi geçmiştik? Evet, galiba ben geçmiştim arkadaşlar. Evet, çelik kafayla falan HP iyileştirmeleriyle geçtim. Ezicinin arkadaşlar rakibe devamlı olarak vermiş olduğu becerileri soğuma süresini 2 tur arttırma yeteneğinden çok faydalandık. Ezici 50 seviye var hesabında. 50 seviye bir eziciyle geçtik. Güzel isabet kastım, güzel şey kastım. İyileştirmeci olarak bu kahraman, canlandırmacı olarak bu kahramanı kullanmıştım. Yani bir canlandırmacı, bir iyileştirmeci, bir rakibe kışkırtma, soğuma becerileri bloklama, aktif becerileri bloklama ve en azından bir tane de hasarcı gibi kahramanla koyduğunuzda geçiyorsunuz. Ben burada Noro hasarcı olarak yaptık, yani çok iyi hatırlıyorum. Noro'ya kritik demeci, defansı bastım böyle, yani kur hasar vuruyordu ama sağlam vuruyordu. Bu endeksi de bu şekilde geçmiştik. Arkadaşlar endeks geçmek biraz sıkıntılı biliyorum. Uğraştırıyor, ancak gümüş gözden çıktığınızda ve belirlediğiniz bazı kalıntıları kahramanlar üzerinde gezdirdiğinizde, yani bugün kara elfler açıldı ya, bu kara elfler endeksinde kullanacağınız belirlediğiniz kahramanları kullanmadan önce elinizdeki en iyi kalıntıları bu kahramanlara takın. Bu endeksin yıldızlarını aldıktan sonra bu endeksteki kahramanlardan o kalıntıları söküp bir sonraki endekse girdiğinizde o endeksin içerisindeki kahramanlara kuşanın o kalıntıları. Bu sayede bu şekilde bu taktik ile çok rahat bir şekilde grup savaşlarını tamamını 3 yıldız ile geçebilirsiniz. Tabii ki zaman zaman bunu yapmanıza rağmen zorlanacağınız bölümler olacaktır elbette. Onun için de biz orklarda zorlanmıştık değil mi? Biz orklarda zorlanmıştık çünkü her bölümü girişimde geçtim. Bir tek orkları geçememiştim ve orklar içinde sıkıntı olduğunu söylemiştim. Çünkü bir yani iyileştirmeci kahraman yoktu.
Canlandırmacımız vardı ama iyileştirmeci kahramanımız yoktu ve kahramanların birçoğu sadece kahin 60 atılmıştı. Zargala da var elinde, kullanmadım zargalayı. Çünkü bir tek kahin hasarcı olarak yeterliydi arkadaşlar. O yüzden biraz daha böyle örnek vermem gerekirse diğer kahramanlara şimdi göstereyim sizlere. Diğer kahramanlara defans HP ağırlıklı kuşandım. Kahinin vuruş hasarıyla geçtik biraz önce arkadaşlar. Şöyle girelim. Evet, şöyle endeks sıralaması yapalım. Toplu dursunlar. Evet şöyle. Evet, kahinin vermiş olduğu max HP hasarıyla geçtik. Ben bu kahramana görmüş olduğunuz gibi ölümsüzlük seti kuşandım. Toplamda 6 tane ölümsüzlük seti ve güzel hızlarla bunu yaptım. Bundan dolayı da bu kahraman her tur geldiğinde her turda %3'lük bir can iyileştirmesi yaparken 3 tane kalıntı kuşandık. 3 tane set kuşandığımız için bu iyileştirme %9'a çıktı arkadaşlar. Yani o yüzden bir canlı iyileştirmeci bir kahraman olmadan da geçtik. Ve bunlara da dayanması için çok yüksek defans HP kalıntıları kuşandım. Yani kum kırbaçlı da yine aynı şekilde defans HP bastım. Devamlı olarak bu kahramanlara defans HP bastım arkadaşlar. Ta ki bu efsanevi kahramanı dahil olmak üzere. Yani defans HP yaptık. Bu sayeden dolayı çok fazla can iyileştirmeciye ihtiyaç duymadık. Zaman zaman ölenler oldu, yatanlar oldu. Onları tekrar canlandırma yapan kahramanımız ile tekrar canlandırdık. Bu kahramanın HP'si düşmüyordu ama devamlı olarak kendisine hızı da yüksek olduğu için kendisine bir can basıyordu. Bu şekilde taktikler ile grup savaşlarının tamamını geçersiniz. Arkadaşlar bu videomu hazırlamamdaki en büyük neden grup savaşlarına çok az bir süre kaldı. Yani Gölge Soyu Endeksi gruba dahil olacak. Gölge Soyu Endeksi gruba dahil olduğunda bizim Lydia'yı almamız biraz daha zorlaşacak. Tabii ki Lydia'yı almış olsak da daha yine ödüller için, yine o grubu tamamlamak için Gölge Soyu Endeksine yine gireceğiz. Ancak Lydia'yı almış bir şekilde daha rahat bir şekilde gireceğiz. Yani bu hesapta Gölge Soyu Endeksi hakkında da konuşalım. Gölge Soyu Endeksini geçecek kahraman var arkadaşlar. Yani bayağı var. Lady Kimisi çok güzel, Ninja'sı çok güzel. Bu kahramanlar endekste ilerletecektir arkadaşımızı. Bu epik kahramanı çok güzel, kurbağa adam. Bu güzel arkadaşlar. Bunların hepsi Gölge Soyu Endeksi açıldığında kullanılabilir. Gembo da zaten gerekli hasarı vuracaktır yani. Şimdi 20. bölüm üstünde, yani daha doğrusu 19. 18. mi 20. bölümlerde filan rakip aralarında Valkür çıkıyor karşımıza. Kule çıkıyor. İşte bomba veren, bomba dezavantajı veren rakipler çıkıyor. Orada o rakipleri engellemek için kışkırtma, sersemletme, dondurma, aktif becerileri bloklama ve becerilerini soğumaya alma gibi kahramanların çok büyük rolü var. Yani o tarz kahramanları nadir kahraman da olsa endeksinde yemlemekten kaçının arkadaşlar. Bir tur sersemletme sizin o gruba 3 yıldız ile o bölümü 3 yıldız ile geçmenizi sağlar.
Ben kendi hesabımda çok karşılaştım. Yani elimde bu endekste mesela örnek veriyorum sersemletme veren bir kahraman yoktu ve Valkür'ün kalkanına karşı koyamıyordum. O zaman da ne yapmıştım? Kendime yine bir setlik sersemletme seti ayarlamıştım. Onları da 12'ye ve 16'ya attım. Ve bazı kahramanlarımda genelde alan hasarı vuran, toplu hasar vuran kahramanlarımda o sersemletme veren kalıntıyı kuşandım ve birkaç turda o şekilde geçtiğimi biliyorum. Sizler de bu taktikler ile, bu göstermiş olduğum taktikler ile grup savaşlarınızın tamamını bitirebilirsiniz. En azından Gölge Soyu endeksi gelmeden Lydia'nızı alabilirsiniz. Leydia hala burada duruyor, dursun bakalım. Belki ikincisi gelir yani, bilmiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Yani ben biraz keyif aldım ama zordu yani, açıkçası zordu. Çünkü her gün bir endeks açılıyordu ve hesaba devamlı olarak girmek zorunda kaldım. Ancak yani hesapta bossların son turları ve birkaç tur kalmıştı bazı endekslerde. Onları geçmem biraz zorladı. Ancak yani tam yıldız olmadığı için, son yıldızlar olduğu için biraz da rahat gibiydi sanki. Ama keyif aldım yani, en azından bir kez daha grup savaşlarını bitirdim takipçi hesabında. Keyifli bir zaman geçirdim diyebilirim bu hesapta. Sezgin kardeşime Lydia'sı hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.